İki kere iki burada da orada da bugün de yarın da dört.
Hoş geldiniz. Oruç Reis'in kablo döşediği alanlar ve şu anki konumunu görüyorsunuz. Zafer süngünün ucundadır. Komandolarımız da göreve hazırdır açıklaması geldi Hulusi Akar'dan. Türkçe anlamayan Yunanlılar da anlaşılır bir dilde anlasın diye ekrana Anadolu Ajansı'nın paylaşımını koyuyoruz. Önemli gelişmeler var. Bilindiği gibi Güney Kıbrıs, Yunanistan, Fransa ve İtalya'nın katılımıyla bugün ve yirmi sekiz Ağustos tarihleri arasında Akdeniz'de Evnomiya adlı tatbikat icra edilecekti. Milli Savunma Bakanı Akar'ın açıklamalarına birazdan geleceğiz arkadaşlar. Alman Dışişleri Bakanı'ndan açıklamalar var ama son gelişmeleri öncelikle aktaracağız. Güney Kıbrıs, Yunanistan, Fransa ve İtalya'nın Akdeniz'de gerçekleştirdiği Evnomiya adlı tatbikattan görüntüler paylaşılmış. Gerçekten skandal. Doğu Akdeniz'de yapılan tatbikatta altı Yunan F on altısı da görüntülenmiş. Biz sadece birine ulaşabildik, sizlerle aktarıyoruz. Bir başka gelişme yaşandı. Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri dörtlüsünün Doğu Akdeniz'deki tatbikatları devam ederken Mısır'a ait askeri uçak Rum kesimine indi. Mısır'ın katılmayacağını düşünüyorduk. Daha önce katılacağı açıklanmıştı fakat herhangi bir gelişme yoktu. Mısır Hava Kuvvetleri'ne ait Su B A B kodlu Lockheed C yüz otuz H askeri nakliye uçağı Güney Kıbrıs Rum yönetimine iniş gerçekleştirdi. Bununla ilgili bir de fotoğraf paylaşılmış, ekranda görüyorsunuz. Darbeci Mısır'ın diktatör yöneticisi Abdülfettah El-Sisi Mısır ordusunu resmen Yunanistan'a yardıma yolladı. Evet, bilindiği gibi Türkiye bugün bir Navtex yayınlamıştı. Son dakika bilgisine göre Yunanistan karşı bir Navtex yayınladı. Yunanistan Türkiye'nin Oruç Reis için yayınladığı Navtex'i bir Eylül'e kadar uzatmasına karşılık olarak yirmi Ağustos'ta duyurduğu Navtex'i yirmi Eylül'e kadar uzattı. Evet, Almanya Başbakanı Şansölye Merkel'den açıklamalar var. Türkiye-Yunanistan gerilimi bizi çok endişelendiriyor açıklamasını yapmış. Her zaman diyoruz, tek bildikleri kelime endişeleniyoruz kelimesi. Yunan milletvekili Dora Bakoyanni'den açıklamalar var. Onun açıklamalarına bakalım. Türkiye Meriç'te sınırlarını etkin bir şekilde koruyan, Ege'de de her gün caydırıcılığını kanıtlayan ve bölgede ittifaklarını arttıran Yunanistan ile karşı karşıya nasıl bir yalan söylediğine bakın. Türkiye'nin hissettiği öfkenin büyüklüğünü fark etmişsinizdir. Mısır'la yapılan anlaşmada Rodos'un tamamı dahil edilmedi. Meis hariç tutuldu. Sadece Meis'i sembolik bırakarak ilerlemek yanlış olur. İtalya ile yapılan anlaşmadan sonra on iki mil kararı zorunlu ve güvenli bir adımdır şeklinde skandal bir açıklama imza attı. Bilindiği gibi on iki mil kararı Türkiye için savaş sebebi, dün bunu size okumuştuk. Evet, Türk Hava Kuvvetleri'ne ait insansız hava araçları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üzerinde faaliyet gösteriyor. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait altmış sıfır üç yirmi beş kodlu yüz otuz beş R tanker uçağı Akdeniz bölgesinde faaliyet gösteriyor. Yine Türk Hava Kuvvetleri'ne ait on üç sıfır sıfır iki kodlu Boeing E yedi T Barış Kartalı AKAVS istihbarat ve gözlem uçağı Rodos ve Meis hattında faaliyet gösteriyor. Evet, Yunanistan Dışişleri Bakanlığı kaynağından da açıklamalar var. Türklerin yeni Navtex'i gerilimi düşürmeye ve diyaloğa istekli olmadıklarını gösteriyor.
Bir kez daha kimin gerilim istediği, kimin gerilimi düşürmek istediği belli oldu açıklamasını yapmış. İsrail gazetesi Jerusalem Post'tan da bir yazı paylaşılmış. Türkiye ile Yunanistan arasındaki bir çatışma büyük olasılıkla Türkiye'nin Ege Denizi'nde kazanmasını sağlayacaktır. Bir mahalle kabadayısı Türkiye. Bakın bu şekilde çok şerefsizce bir açıklama yapmış İsrail gazetesi. Bir mahalle kabadayısı Türkiye bir Avrupa Birliği üyesine yani Yunanistan'a meydan okurken Avrupa bunu görmezlikten geliyor. Bu durum İsmet boru hattımız ve dünya barışı için iyi işaret, işaret değil. Satranç tahtasındaki bir sonraki hamle Mısır tarafından Yunanistan ile M E P anlaşmasıyla atıldı. Bu durumda Türkiye şimdilik Akdeniz'deki doğal zenginliklerini elde etme umudunu kaybetti şeklinde. Gerçekten skandal. Yorum yapmaya gerek yok zaten İsrail'in açıklaması için. Hulusi Akar'dan önemli açıklamalar var. Onlara bakalım. Körbet Fırkateyni olayı. Fransa'dan hala özür bekliyoruz. Tüm kanıtlarla haklı olduğumuzu ispatladık. Türkiye Cumhuriyeti'nden ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nden özür dilemelerini bekliyoruz. on Ağustos Sevr'in yıl dönümü tarihinde ilan edilen Navtex ilanı ile araştırmalara başlayan sismik araştırma gemisi Oruç Reis şu an itibariyle görevini tamamladı arkadaşlar. Fakat tabii ki de orada bayağı bir süre daha kalması bekleniyor. Yeni Navtex'ler yayınlanıyor bilindiği gibi. Evet, Fransız uçaklarında Güney Kıbrıs Rum yönetimine inerken görüntüleri paylaşılmış. Bilindiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'ndan Hami Aksoy'dan bir açıklama gelmişti. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk'ünü dışarıda bırakmaya çalışan her girişim hüsranla sonuçlanacak, sonuçlanacaktır şeklinde önemli bir açıklamada bulunmuştu. Hulusi Akar, Zafer Süngü'nün ucundadır, komandolarımız da göreve hazırdır açıklamasında bulunmuştu. Doğu Akdeniz'de son elli yılda doğal gaz rezervlerinin keşfini gösteren önemli bir haritayı ekranda görüyorsunuz. Son olarak Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, savaş çıkarmıyoruz, çalışma yapıyoruz, ekonomik hakkımız, geminin güvenliğini biz sağlıyoruz, görevimiz bu. Burada tatbikat yapmaya çalışarak Paris ve Abu Dhabi'yi çağırarak bir yere varamazsınız şeklinde önemli açıklamalarda bulundu. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.
İki kere iki burada da orada da bugün de yarın da dörttür. Dolayısıyla biz haklıyız ve hakkımızı almakta da komşumuz Yunan halkının da onların, onların da rahata huzura ihtiyacı var. Yani her seferinde böyle gerginlikle, her seferinde olayları tırmandırmak suretiyle onları da böyle rahatsız etmenin, böyle huzursuz etmenin bir anlamı yok. Kendileri de kaybediyor. Ve nitekim bu e, Mısır'la bir anlaşma yaptılar. Yunanistan Mısır'la. Evet. Mısır da kaybetti. Mısır kaybetti. Peki Yunanistan kazandı mı? Hayır. Yunanistan da refah ve güvenliğini kaybetti. Refah ve güvenlik, dolayısıyla bu anlaşmanın da çok iyi okunması lazım, anlaşılması lazım. Yunanlar tarafından bunu tavsiye ediyoruz biz. Ve e, bu şekliyle varıldığı zaman e, gerçekten anlaşmak çok zor oluyor. Burada önemli hususlardan biri de bir teorik anlamda, hukuk, efendim, akademik anlamda söylenebilecek şey, burada bizim hakkımızı ihlal, Türkiye'nin hakkını ihlal etmiyor sadece Yunanistan veyahut da diğer ülkeler. Sadece bizim efendim, hukukumuzu ihlal etmiyorlar. Bunlar bu yaptıklarıyla hak ve hukuk kavramının içini boşaltıyorlar. Yani hak ve hukuk kavramını yeniden tanımlamak gerekiyor. Yani benimse hak, seninse hak değil.
Yani böyle bir yaklaşım içinde gidilmesi bu mümkün. Siz istediğiniz kadar e, arkanıza Avrupa Birliği'ni alın, Avrupa'yı alın, dünyayı alın. Fakat hiçbir zaman siz iki kere ikiyi beş yapamazsınız. İki kere iki burada da, orada da, bugün de, yarın da dörttür. Dolayısıyla biz haklıyız ve hakkımızı almakta da Burada ben hani amacımızdan başlayayım. Buradaki bizim amacımız gerçekten demokratik, siyasi bütünlüğü sağlamış, toprak bütünlüğü sağlamış, bağımsız, müreffeh, güven içinde bir e, Suriye'den bahsediyoruz. Suriyeli kardeşlerimiz çok çektiler. Onların güvenli ve rahatına, gerçekten huzuruna bize çok büyük önem veriyoruz. Ve buradaki bizim asıl biliyorsunuz harekatın başlaması, faaliyetlerimizin başlaması iki bin on birdeki gelişmelere paralel olarak biz başlangıçtan itibaren Cumhurbaşkanımız bunu ilan etti, talimatı verdi, çerçeve çizdi ve biz de bu çerçevede planlamalarımızı yaptık, gereğini yaptık, yapmaya devam ediyoruz. O da şu: biz silah, e, ülkemizin güneyinde bize tehdit oluşturacak herhangi bir terör koridoruna müsaade etmeyeceğimizi ta başlangıçtan söyledik. Ve gerçekten burada ben bir kez daha ifade etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bütün faaliyetlerimiz son derece ilkeli, esaslara dayalı, hukuka dayalı bir şekilde gitmektedir. Bunu başlangıçtan ilan ettik ve bu çerçevede burada terör koridorunun oluşmaması için yapılması gereken ne varsa bunları efendime söyleyeyim gereğini getirdik. Fakat şu anda bizim dışımızda çeşitli ülkelerin yaptıkları girişimlerle bu hem siyasi bütünlüğü hem toprak bütünlüğü konusunda e, Suriye'nin ciddi bir efendim emrivakilerle e, karşı karşıya olduğunda söylemek yanlış olmayacak. Burada e, bizim, sizin, hepinizin bildiği kırk binden fazla vatandaşımızı katleden bir P K K var ve P K K ile tamamen paralel olan bir Y P G var. Bunlar çeşitli isimler altında çıkmakta ve şu anda da bir Y P G karşımızda. Bunun efendim S D G ile, S D F ile vesaire değiştirilmesi hiçbir şekilde esası değil.